Çırak yetiştirene 250 bin liraya kadar hibe desteği verilecek. Kaybolmaya yüz tutmuş meslekler yeniden hayat bulacak. KOSGEB'in destekleyeceği meslekler arasında halıcılıktan bıçakçılığa kadar pek çok farklı kalemde yer alıyor. Hibeden yararlanabilmenin tek şartı ise çırak çalıştırmak.
Örsün üstünden hiç sağa sola boşluk bırakmaman lazım.
Tamam usta.
Nesilden nesile aktarılan yetenek, köklü bağlar kurulan usta çırak ilişkisi.
Ustam 6 senedir çırağınmış.
Evet.
Artık usta olmaya ya da kalfa olmaya yakın mı?
Yakın.
Ustamla aram iyi. Ustam olmadan ben burada ekmek yiyemem yani.
Çıraklar ustalarının yanında pişip meslek erbabı olsun diye yeni bir destek paketi geliyor.
Hepsi el emeği, göz nuru, günlerce bazen haftalarca çalışıyor. Ortaya işte böyle sanat eserleri çıkartıyorlar. Ancak tüm bunların gerçek olması için çırakların yetişmesi gerekiyor. KOSGEB'in yeni desteği de çıraklar için.
Çıraklık bu işin temelidir. Güzel bir olaylar var. Devletimiz bu konularda bayağı bir çalışmaları var.
Halıcılık, bıçakçılık, gramofon tamirciliği, tesbih ve bakırcılık. Hepsi birbirinden zor ve ustalık isteyen iş kolları.
Bütün dükkanların içi tarih kokuyor ama çalışmak da zor, yeni eleman yetiştirmekte. KOSGEB'in yeni desteği de tam olarak bunu kapsıyor. Kaybolmaya yüz tutan mesleklerin yeniden canlanması için.
25 yıldır da gramofon tamirciliği yapıyorum. Bana gramofoncu Ali derler. Öyle bir namım vardır.
Yeni KOSGEB desteğiyle daha fazla çırak iş hayatına atılacak, ilerleyen yıllarda da ustalaşacak.
Bu örsünü tam tutturman gerekiyor. Hep aynı nokta. Bu elinde hafif milimetrik milimetrik götüreceksin böyle.
KOSGEB'in yeni desteği kaybolmaya yüz tutan meslekler için istihdam kapısını sonuna kadar açacak. Örneğin gramofon tamircileri geri ödemesiz 250 bin lira destek alabilecek.
Olması gereken bir şeydi. Tam isabet etti. Çünkü çırakta yetişmesi ya da insanları bu tür şeylere teşvik etmek de güzel bir şey.
KOSGEB'e kayıtlı olmak ve 30 Eylül'e kadar başvuru yapmak şartlar arasında. Ancak hibe alabilmenin olmazsa olmaz şartı çırak istihdam etmek.
Çıraklıktan bizi heveslendirdiler. Bir baktık kendimizi mesleğin içinde bulduk.
Şu ana kadar 800 işletmeden 602'sinin ön başvurusu kabul edildi bile. Aralarında ahşap ve deri işleriyle uğraşanlar da var.
Çıraklıktan geldim. 12 yaşında bu mesleğe dayılarımın yanında çıraklık. Eti senin kemiği benim. Eskiden öyle derlerdi ya.